Merhaba sevgili izleyicilerim. Bugün evde lahmacun içini hazırlayacağım. Fırına göndereceğim. Soğanlardan başlıyorum. Önce soğanları robottan geçirip
Ufaltıyorsun. Malzemeler: domates sosu, domates, soğan, kapya biber, maydanoz, sıvı yağ, <laughs> domates salçası, biber salçası, bu karabiber, sarımsak, soğan zaten söyledik.
Evet. Sarımsak, karabiber. Evet. Ben evde kendim hazırlıyorum.
Bir de kıyma. İç harcını kendin hazırlıyorsun.
Evet. Mümkün olduğu kadar evde hazırlamaya çalışıyorum yani.
Sonra da fırına götürüyorsun.
Evet, fırına gönderiyoruz. Evet, şimdi kapya biberlerini de robottan geçireceğim.
Ablamın da yemekleri çok güzel oluyor. El lezzeti çok güzel.
Misafirim gelecek. Yaprak sardım.
Ablamın yaprak sarmaları.
Aç istersen.
Ay çok güzel görünüyor. Allah olmayanı da versin. Domatesleri de rendeden geçirecek.
Evet.
Böyle robottan geçirince daha güzel oluyor.
İçinde fazla görünmediği için daha güzel görünüyor.
Hı hı. Bir şey olmaz. Ev kazası.
<laughs> Üçüncüsü bu oldu. Bugün üç kaza atlattık. Böyle bir kilo kıyma kullanacağım. İçini hazırladıktan sonra kaç tane lahmacun çıkacak onu o zaman ayarlamaya çalışacağım.
Maydanozları pazardan mı satın aldın?
Evet, pazardan aldım, köklerini ayırıp şu
Ablamın köyde evi var. Bazen köye gidiyor. Tütünleri var. Tütün dikiyorlar. Bazen de Malatya'daki evine geliyor.
mümkün oldukça ufak doğramaya çalışıyorum. Sarımsakları da sarımsak eziciyle doğrayacağım.
Ben de bundan alacağım. Hep bir türlü nasip olmadı ya.
Bunun biraz kullanışlı, çok güzel.
Kullanışlı mı?
Biraz bu ucu tırtırlı olduğu için kaygan olan.
Ha, o da kalıntılar olur. Burası da yol üstü bir apartman arkadaşlar.
Bu iki yemek kaşığı biber salçası. Kapya biber koyduğum için salçayı fazla kullanmıyorum. İki yemek kaşığı domates salçası. Bir tatlı kaşığı karabiber. Şöyle. Bir su bardağı sıvı yağ.
Hmm.
Şöyle iki su bardağı domates sosu kullanıyorum. Üç adet de domates koydum içine. Yeterli sanırım.
Yeter bence.
Evet. Şu sarımsakları içine atmıştım ya.
Oo, bunu böyle yiyeceksin GÜLİSTAN. Salata gibi. <laughs> Çok lezzetli görünüyor.
Şimdi başka tuz atalım. Biraz tuz atalım. Göz kararı.
En son kıymayı ekliyoruz.
Evet, şimdi kıymayı da ekleyip karıştıracağım. Şöyle. Evet, şöyle elimle ben bunu yiyeceğim.
Elimiz temiz olduğu için biz elimizle karıştırıyoruz. Eldiven kullanmıyoruz.
İki çay kaşığı pul biber.
Pul biber.
Bu pul biberim çok acı ama.
O yüzden az ekliyoruz.
Ondan dolayı iki çay kaşığı yeterli yani. Tamam, bunu da biraz karıştırıp hazır sayılır.
Ne zaman fırına göndereceksin?
Fırın açılmıştır. Dörtte açılıyor. on dakika kalmış.
Hmm.
Bunu birazdan göndereceğim.
Şimdi telefon çok net çekmediği için siz tabii ne kadar güzel göründüğünü fark etmeyebilirsiniz <laughs> ama gerçekten güzel, tadına baktım, muhteşem olmuş. Ellerine sağlık GÜLİSTAN abla.
Yiyen herkese afiyet olsun. Şöyle tamam.
Aa.
Şimdi lahmacun içini fırına göndereceğim. Kaç tane lahmacun çıkacak onu ayarlamaya çalışıyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane lahmacun çıkacak şimdi buradan.
On üç.
Bu bu mu? Yumuşak yumuşak. Onu derler o yapıyorsun değil mi? Hmm. Önceki tamam. Tamam.
O, o da şimdi gitmiştir demiştir ben nerede aldım bunu?
Allah canım.
Çünkü özellikle acı vermiş.
Ama daha güzel oldu.
Ha.
Kimi tek man kanka tutuyor. Patronun
Ay cuma da olmuştu. Ama çok ama şans. Yok No,
o o kendisi var. Sonra
把线坏，
把
Evet, lahmacunlarımız geldi fırından. Şöyle dilimlemişler bir de, sağ olsunlar. Şimdi servise hazır. Deneyen herkese afiyet olsun. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.